Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz kadınlar için şık bej nötr renk tulum, altı yüz doksan lira. altı adet, renkli saplı bardak, dört yüz yetmiş altı lira. yirmi dört parça, altı kişilik porselen yemek takımı, üç bin beş yüz elli lira. Philips, buharlı kazanlı ütü üç yıl garantili, dört bin dokuz yüz doksan lira. Philips, ekmek kızartma makinesi iki yıl garantili, dokuz yüz doksan dokuz lira. Arabalar ve evler için kablosuz, el tipi vakum temizleyici iki yıl garantili, bin elli dört lira. Erkekler için moda kısa kollu, tişört ve şort kıyafeti seti, üç yüz otuz iki lira. Dokuma depolama sepeti, beş yüz kırk lira. Çift kişilik nevresim takımı, üç yüz on lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Ahşap kahvaltı sunum seti, dört yüz elli lira. on yedi parça porselen çay seti, sekiz yüz doksan dokuz lira. Pembe, renkli antoryum çiçek, yüz elli lira. Dörtlü, aksesuar cam kare çerezlik, dört yüz doksan lira. Üçlü, emaye kapaklı saklama kabı, dört yüz on beş lira. Şık, desenli salata kasesi, yüz beş lira. otuz santim boyutunda porselen fırın kabı, üç yüz doksan dokuz lira. yirmi dört parça altı kişilik porselen yemek takımı, üç bin üç yüz lira. yirmi dört parça altı kişilik gold porselen, beyaz yemek takımı, üç bin yüz lira. altı kişilik porselen kahve fincan takımı, beş yüz doksan lira. Flu, porselen yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, bin dört yüz doksan dokuz lira. otuz litre kapasiteli pedallı çöp kovası, dört yüz on lira. yüz elli çarpı iki yüz santim boyutunda geometrik, desenli lüks kadife matı, beş yüz yirmi iki lira. Bölmeli plastik çerez ve meyve kutusu tanesi, yüz yirmi lira. Bayan, şık puantiyeli elbise üç yüz beş lira. yirmi adet baharat kavanozları seti, beş yüz yirmi lira. Madame Coca altı kişilik yirmi dört parça yemek takımı, iki bin yirmi beş lira. Çizgi, desenli cam kristal şekerlik, yüz lira. Ayarlanabilir, raflı çekmeceli, banyo depolama dolabı, bin iki yüz yetmiş lira. Kütahya, porselen yirmi dört parça, altı kişilik yemek seti, iki bin dokuz yüz lira. Kütahya, porselen yirmi dört parça, altı kişilik yemek takımı, üç bin iki yüz lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Kütahya, porselen yirmi dört parça, yemek takımı, iki bin beş yüz doksan lira. Karaca, Mila altı kişilik, kahve fincan takımı, dört yüz seksen lira.
üç katlı, patates soğanlık, ekmeklik dolabı, altı yüz elli lira. Bayan, eşofman takımı, dört yüz on beş lira. Bayan, şık totomuz çantası, üç yüz lira. Çiçek, desenli nevresim takımı, üç yüz lira. Güral, porselen yirmi dört parça, bone yemek takımı, bin dokuz yüz seksen üç lira. Ayarlanabilir, askılı şık kadın çapraz çanta, iki yüz yetmiş lira. beş parça, yemek masası takımı, bin iki yüz iki lira. dört adet, modern çiçek saksıları tanesi, seksen sekiz lira. üç adet, Vintega çiçekli önlük tanesi, yüz altı lira. Üçlü, yağdanlık şişesi seti, üç yüz lira. bir adet, kıyafet saklama çantası, yüz otuz yedi lira. beş litre, kapasiteli kulplu mutfak, banyo tezgah üstü çöp kovası, iki yüz on lira. Askılı, dolap içi düzenleyici, yüz yirmi beş lira. Metal, ayaklı mutfak dolap içi, düzenleyici organizer, iki yüz yetmiş altı lira. dört katlı, ahşap raf, üç yüz elli lira. Karaca, indüksiyon tabanlı, sekiz parça tencere seti, üç bin lira. Karaca, menekşe altı kişilik, kahve fincan takımı, beş yüz doksan lira. Dörtlü, dökme demir yuvarlak, güveç tencere seti, dokuz yüz altmış lira. üç parça, emaye tencere seti, beş yüz doksan lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Dörtlü, çay bardakları ve tabakları seti, üç yüz seksen altı lira. beş adet, su geçirmez anne çantası, dört yüz elli yedi lira. Bambu, kapaklı cam saklama kapları, doksan lira. Seramik, dört adet fındık şeker kutusu seti, iki yüz doksan yedi lira. otuz adet, kaymaz kadife kaplı, elbise askısı toplamı, doksan lira. Vücut, ağırlığı ölçmek terazisi, yüz iki lira. altı bölmeli, plastik şeker kutusu, yüz seksen dokuz lira. Çift, kişilik çiçek desenli nevresim takımı, iki yüz on dört lira. on iki parça, beyaz porselen kahve, fincan takımı, beş yüz seksen yedi lira. on parça, paslanmaz çelik mutfak, tencere tava seti, bin beş yüz altmış yedi lira. Porland, yirmi dört parça yemek takımı, bin yedi yüz doksan dokuz lira. Porland, yirmi dört parça altı kişilik ikram takımı, bin dört yüz elli dokuz lira. iki adet, oval servis tabağı sunum tabağı, iki yüz otuz dört lira. Mehtap, yirmi dört santim boyutunda, karnıyarık pilav tenceresi, iki yüz doksan dokuz lira. Karaca, altılı çay bardağı seti, yüz altmış lira.
Beton, sarmal döküm kek kalıbı, iki yüz lira. iki adet, etiketli porselen yağlık sirkelik, dört yüz elli üç lira. Paşabahçe, altılı cam çay bardağı, yüz altmış dokuz lira. Mermer, desenli sabunluk şişesi tanesi, iki yüz lira. sekiz parça, banyo aksesuar seti, beş yüz elli lira. Mademe, Koko dörtlü bardak seti, yüz elli beş lira. üç kişilik, gölgelikli salıncak, yedi bin dokuz yüz doksan dokuz lira. elli beş inç Ultra H D T V, on iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Kili kesme, tahtası bükülebilir mat kesim tahtası, yüz dokuz lira. on iki parça, çay bardağı çay tabağı seti, yüz seksen lira. Üçlü, kare saklama kabı, yüz seksen lira. Tezgah, üstü servis standı dik kaşıklık düzenleyici, seksen dokuz lira. bir adet, börek yapma makinesi, on sekiz lira. Yataş, çift kişilik battaniye, üç yüz doksan dokuz lira. altı kişilik, on iki parça desenli Türk kahve fincan takımı, üç yüz on lira. on iki parça, altılı çay bardağı takımı, yüz doksan beş lira. iki katlı, mermer sunumluk, iki yüz doksan beş lira. Kütahya, porselen altı parça, pasta tabağı yirmi üç santim boyutunda, üç yüz doksan lira. altı kişilik, yirmi beş santim boyutunda, porselen servis sunum tabak takımı, üç yüz on lira. altı adet, porselen lavanta çiçek desenli çorba kasesi, iki yüz altmış dokuz lira. Taç döküm, cam kapaklı altı parça sahan seti, üç yüz elli lira. Tefal, yirmi beş santim boyutunda krep tava, yüz otuz beş lira. Külü, plastik karıştırma kase seti, yüz elli lira. Çiçek, baskın nevresim takımı, üç yüz yirmi lira. Burası, kat cam çift gitarlı çorba tatlı kasesi, doksan beş lira. Vita, on dört parça altı kişilik kahvaltı takımı, altı yüz on lira. Metalik, orancı on sekiz parça yemek takımı, yedi yüz otuz lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.